Merhaba, T V Net ekranlarına hoş geldiniz. Bugün itibariyle artık yepyeni bir programla karşınızdayız. Gayrimenkul Ekonomisi. Gayrimenkul Ekonomisi programımızda ne konuşacağız, ne anlatacağız? Aslında gayrimenkulün aslında tam olarak ne anlam taşıdığı, ekonomik anlamda, ticaret anlamında nasıl bir anlam ifade ediyor, toplumsal ve sosyal hayatta nasıl bir anlam ifade ediyor ve bundan da ötesi aslında gayrimenkulün alternatif bir yatırım aracı olarak nasıl kullanılabileceğini konuşacağız Gayrimenkul Ekonomisi programımızda. Ve konuğumuz e, Kurtuluş Altun, İshak Kurtuluş Altun, Gaboras Genel Müdürü. Hoş geldiniz Kurtuluş Bey yayınımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Şimdi biz sizinle tabii bir sene önce yaptığımız programda e, Gaboras'ın e, kuruluş süreci vardı.
Evet.
E, o kuruluş sürecinde sizinle ilk programımızı gerçekleştirmiştik. Ve aslında e, gayrimenkulün anlamından ziyade de, e, evet gayrimenkul Türkiye'de çok iyi biliniyor belki ama e, gayrimenkulün yatırım aracı olarak kullanılmasının amaçlandığını bize anlatmıştınız. Nereden nereye geldiniz Gaboras anlamında ve e, bundan sonra başlatmış olduğumuz bu programda da aslında içerik olarak da neler yapacağız? Biraz değerlendirelim isterseniz.
Evet, öncelikle çok teşekkür ederim. Programımız da hayırlı olsun. Ee, yıl sonuna kadar birlikteyiz ve e, gayrimenkul ekonomisini birlikte anlatacağız. Tam evet, bir sene önce sizinle birlikte burada konuşmuştuk. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız, şöyle güzel olacak, böyle güzel olacak demiştik.
Hı hı.
Dün gece de YouTube'da bir izledim ne konuşmuştuk, e, neler vaat etmiştik.
Hı hı.
O süreçlerin hepsini biz tamamladık. E, gayrimenkul kıymetler borsasını bu ülkede oluşturabilmek için e, var gücümüzle çalıştık.
Hı hı.
Hatta e, şerde hayır vardır e, ilkemizden e, bu süreçleri de öyle görmek istiyoruz. Çünkü malum şu anda çok e, kritik bir dönem geçiriyoruz. Ve biz gayrimenkul dahil hemen her şeyin dijitalleşeceğinden bahsetmiştik. E, işte sizler de okuyorsunuz, büyük holdingler dahil herkes dünyada çok yoğun bir dijitalleştirme çalışmasına girdiler. Bunun içerisinde en önemli durum şu an sağlık. Çünkü güncel durum sağlığımız ama bir sonra hemen karşılaşacak olduğumuz durum finansal durum. Ve finansal durumun en büyük aktörü gayrimenkul. Dolayısıyla e, bu programda inşallah biz de izleyicilerimize öncelikle gayrimenkul okuryazarlığı, bir finansal okuryazarlığı başladı ülkemizde biliyorsunuz.
Hı hı.
Bir de gayrimenkul okuryazarlığını birlikte başlatalım.
Hı hı.
Çünkü finansal okuryazarlıkta bahsedilen şu idi. Bir mevduatımız var, bir kredi kartımız var, bir teminatımız var. Bunlar da çok büyük limitler değil gayrimenkule bakarsanız.
E, bunun karşılığında gayrimenkul okuryazarlığı neredeyse yok gibi bir durum olduğunu fark ettik. Bu konuyla ilgili de gerekli bilgilendirmeleri inşallah birlikte yapacağız.
Evet.
Bir sene önce bunları konuşmuştuk.
Evet. Şimdi belki e, ilk program olması nedeniyle de önce gayrimenkul e, terimiyle başlayalım. Aslında gayrimenkul deyince tabii biz en çok konut ve ofis e, ifadesini daha çok anlıyoruz ama aslında gayrimenkulün içerisinde çok daha fazla e, ifade giriyor, terim giriyor.
Evet. Evet. Evet.
Onu biraz açalım isterseniz. Neler giriyor gayrimenkulün içerisine?
Şimdi gayrimenkul aslında dünyada gayri nakdi varlık olarak geçiyor. Şimdi gayrimenkul dediğimiz taşınamazların bir değer ihdas ediyoruz hepsine. Konut, konut olarak söylememizin sebebi üretim endeksli bakmamız. Yani ülkede çok ciddi bir üretim kabiliyetimiz var ve biz üretim perspektifinden baktığımız zaman konutları görüyoruz. Konut endeksi, konut e, durumları, satışları, yabancılara satışlar vesaire. Ama gayrimenkul inşaattan çok öte bir durum. Çünkü ikinci el piyasaya ihtiva ediyor. Şimdi gayrimenkul nedir? Türevlerine bakalım. Bir, konut. Doğru. İki, iş yeri. Üç, arsa. Bunlar gayrimenkulün birincil türevleri. Konutun alt türevlerine indiğimiz zaman daire, apartman, köşk, villa, yalı, bir dünya alt başlığı var. İş yerine indiğimiz zaman da ofis, büro, fabrika, atölye devam ediyor. Arsaya indiğimiz zaman da imarlı arsa, imarsız arsa, villa imarlı arsa, turizm imarlı arsa diye devam ediyor. Demek ki tek başına konut gayrimenkulü tanımlamaya yetmiyor. Çünkü gayrimenkul özünde hem bir finansal araç, daha da önemlisi bir teminat aracı. Neredeyse bütün dünyadaki en büyük teminat aracı gayrimenkul. Hele şimdi onu mutlaka konuşacağız. Korona sürecinde gayrimenkule dayalı e, teminat araçları ne kadar öne çıktığını göreceğiz. Dolayısıyla gayrimenkulün, gayrimenkul okuryazarlığında birincil maddemiz bizim şu oldu. Acaba biz gayrimenkul nedir biliyor muyuz? Şimdi bu konudaki tespitlerimiz çok ilginç. İnanın bu programı seyreden herkese bu anlamda gayrimenkul terimlerinin ne kadar önemli olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Çünkü çok büyük rakamlar ihtiva ediyor gayrimenkul.
Hı hı. Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Bir ev alıyoruz beş yüz bin T L.
Bu söylediklerinizin hepsini topladığımızda, sadece Türkiye'ye baktığımızda çok büyük bir şey aslında, rakam.
Tabii mesela dünyaya bakalım. Dünyada gayrimenkul ne demek? Hatta biz hep e, toplantılarda, panellerde şöyle bir soruyla başlıyorduk. Türkiye'de kaç tane tapu var acaba? Kaç tapu var? Hatta hiç unutmuyorum büyük bir toplantıda e, kaç tapu var diye sorduğumuz zaman e, aralıklar koymuştuk. İşte otuz milyondan aşağı, otuz milyon ve elli milyon arası, yüz elli milyondan fazla. E, çok önemli bir toplantıydı. yüz elli milyondan fazla diyenlerin sayısı yüzde beşti. Türkiye'de iki sene önce tabii yüz elli sekiz milyon tapu vardı.
Bilmiyoruz yani.
Bugün Tapu Kadastro yayınlıyor. iki yüz milyonun üzerinde tapu var. Çünkü gayrimenkulün senedi olan tapu, bakın senedi olan tapu çoğalır, doğurur, sürekli artar. Çok nadir durumlarda e, birleşir. Çok az durumlarda. Dolayısıyla gayrimenkulün birinci düzeyde niceliği, adedi.
İkincil değeri. Şimdi sizinle de yayından önce konuştuk. Hayret verici bir rakam değil mi? Dünyada gayrimenkul iki yüz kırk trilyon dolar.
Evet.
Korkunç bir rakam. Türkiye'de de çok büyük bir rakam.
Evet.
Dolayısıyla gayrimenkul ekonomisi gayri nakdi varlığın fiyatsal karşılığı demek. Bunu konuşacağız.
Hı hı, hı hı, hı hı. Bir de tabii Türkiye'deki üretim gücünden biraz bahsedelim isterseniz. Yani Türkiye'de gayrimenkul üretim e, süreci, üretim kapasitesi nedir? Ne durumdayız şu anda?
Evet. Şimdi e, gayrimenkulü e, üreten sanayi, yani inşaat sanayisi yüzde sekiz de ülkenin en büyük sanayi, en büyük alanlarından bir tanesi.
Hı hı.
Hacimsel olarak, rakamsal hacim olarak hesapladığımız zaman gayrimenkul takasının da yüzde on altıya denk geldiğini görüyoruz.
Hı hı.
Kayıt dışılıklarla birlikte. Maalesef bir de kayıt dışı diye bir belamız var biliyorsunuz. Sürekli burada da sizinle konuştuk.
Hı hı.
O süreç maalesef devam ediyor.
Hı hı.
Ama bu korona sürecinin bir faydası olacağını düşünüyorum bu konuyla ilgili. Birazdan o fikirlerimizi de söyleyeceğiz.
Hı hı.
Ancak konut ve imalat alanında dünyanın en iyilerindeniz biz.
Hı hı.
Bakın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'yı kaldıraç etkisi yapan çok hızlı yedi yüz bin konut üretebilme kapasitesidir.
Hı hı.
Bizde ise bir sene içerisinde bunun iki katı kadar üretebiliyoruz.
Hı hı.
Bunu biz ekonominin içerisinde tutamazsak bu servete dönüşüyor. Halbuki biz bunu sermayenin içinde tutmamız gerekiyor. Servetle sermaye arasındaki fark bunların ikisinin birbirine düşman olmaları. Yani biri parayı sistemin içerisinde tutarken diğeri parayı çekiyor. Ve adeta bir kara delik, evet, kullanılmaz hale getiriyor.
Kullanılmaz hale geliyor.
Dolayısıyla bunun en büyüğü de gayrimenkul. Hiçbir şeyle kıyaslanamaz. Bizim bu anlamda gayrimenkul üretme kabiliyetimizin bu kadar yüksek olduğu yerde acaba bunu bir finans aracı olarak kullanabiliyor muyuz? Bence orada biraz daha çalışmamız.
Çok fazla, evet, çok fazla da enstrüman var aslında. Yani bir takas aracı olarak düşündüğümüzde çok da fazla enstrüman var. Biraz onları da açalım isterseniz.
Şimdi bakın e, gündemle birlikte devam edelim bir taraftan isterseniz. Yani şu an insanlar evlerinde e, çalışamıyorlar. Üretim kabiliyeti çok düştü. E, dünyada düştü, sadece bizde değil. Bakın felaketler lokaldir. Yani mesela deprem olur, hepimiz o deprem bölgesine yardım ederiz. Yangın olur, yangın bölgesi. Ama bu öyle değil. Bütün dünyada bir felaket var. Kimse kimseye yardım edemez durumda. Dolayısıyla herkes dönüp kendi kasasına, kendi durumuna bakmak zorunda. Buna ben de dahilim, siz de dahilsiniz, devletler de dahil, bankalar da dahil. Dolayısıyla şimdi biz e, olduğumuz noktadan hangi enstrümanlar üzerinde ekonomik faaliyetler yürüttüğümüze bakarsak hemen çok yakından bir şey hatırlatalım. Belki bu programı niye yaptığımız da çok daha netleşir o zaman. Amerika bir şey açıkladı. Dedi ki bütün dünyadaki ve kendi daha çok sistemini e, ayakta tutabilmek için Merkez Bankası'na para basma talimatı verdi.
Ve bunlar trilyonlarca dolar. Dün de galiba bir açıklama yapıldı. iki buçuk trilyon dolar daha basılacak. Neye karşılık bastı bu parayı? Dikkat edin, iki şeye karşılık bastı. Birincisi hazine bonoları. Yani kendi kağıtlarına yetmedi. Kendi ipoteğe dayalı senetlerine bastı. Yani gayrimenkule bastı. Çünkü hiçbir dünyadaki ekonomi, ki petrol de bu kadar düştükten sonra, ki o yüz dokuz trilyon dolardır. Yani o da yaklaşamaz gayrimenkule. Ee, bütün bu anlamda gayrimenkule dayalı bir ekonomik model ortaya koyduklarını görüyoruz ki gelişmiş ülkelerinin bütününe bakın. Ekonomilerinin ve finanslarının, özellikle teminat taraflarının birincil konusu gayrimenkul ekonomisidir. Bizde bu konu yeni yeni e, tespit edebileceğimiz bir konu. Bence bu anlamda bizim sorumluluğumuz da burada büyük.
Hı hı, hı hı.
Çünkü birazdan birkaç grafik göstereceğiz.
Evet. Hı hı.
E, o grafiklerden bir tanesi şunu göstermek istiyorum. E, şimdi enstrüman dediniz. Mesela konut satış enstrümanına bakalım bir tanesine. Şimdi dünyayla da kıyaslayalım. Mesela İstanbul bu konut satış e, grafiklerine göre e, nasıl bir çizgi izlemiş ama onu dolara döndürdüğümüz zaman nasıl bir e, durumla karşı karşıya kaldık?
Varsa grafiğimiz de verebiliriz aslında.
Evet, e, bakın şimdi hemen arkamızda İstanbul'un rakipleri olan Londra, Paris, Roma, Berlin, Moskova ve Amsterdam'la kıyasladığımız zaman o alttan giden mavi çizgi maalesef İstanbul.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Üstten gidenler de diğer şehirler ama bu dolarla karşılaştırılmasında. Hani diyoruz ya, Amerika'dan bir tweet atılıyor, ondan sonra bizim değerlerimiz tepe taklak oluyor. İşte bu tam onun kanıtı. Bir de arkadaşlarım şunu gösterirlerse gerçek durum ne diye bakarsak, yani kendi para birimi üzerinden baktığımız zaman İstanbul en değerlisi. Bakın şu üstten giden çubuk bu sefer İstanbul. Yani iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında dört yıllık zaman zarfı içerisinde baktığımız zaman İstanbul ortalama anlamında yüzde altmış bir değer kazanırken kendi para biriminde diğer şehirlerin o kadar performans göstermediğini görüyoruz. Ama dolara karşı az önce ne kadar yenildiğini gördük. Peki bu anlamda enstrümanlarımızın ne kusuru var?
Yani biz hep şunu konuşuyoruz aslında. İstanbul diğer metropollerle işte hep konut fiyatları ya da gayrimenkul fiyatları işte artıyor, çok fazla arttı, balon mu oluştu fiyatlarda diye tartışırken aslında diğer metropollerle karşılaştırıyoruz. Diğer metropollerle karşılaştırdığımızda düşük diyoruz. Düşük dememizin nedeni de belki sizin biraz önce göstermiş olduğunuz o dolar bazlı fiyatlama.
Tabii şimdi enstrümanlarımızı e, kendi içlerindeki dengelerle eğer kendi gerçekliklerimizle bakabilsek konuya durum bu.
Hı hı. Evet.
Ama kendi gerçekliklerimizle bakamadığımız zaman, yani olayı dolara endekslediğimiz zaman altına, pound'a, bunları bir sonraki programlarımızda hepsini çok fazlasıyla vereceğiz. Bugün çok dataya e, girmek istemiyorum çünkü her birini tek tek konuşacağız. Ama bir enstrümanda durumumuz bu. Peki mesela arsa enstrümanına bakalım.
Mesela arkadaşlarım Türkiye'deki ölçümlenebilen arsa enstrümanına baktığımız zaman bakın burada da Türkiye geneli tahminlenebilen arsa değer hacmini görüyoruz. Şimdi burada dikkatinizi çekerim. iki bin on dokuzun onuncu ayından itibaren bir düşüş söz konusu. Yine burada dünyada yaşanan dolarizasyon tehlikesinin yanında bir de bizim enstrüman olarak gördüğümüz ve çok sığ bir alanda kaldığımız bir durum var. Nedir o? Biz sadece bu gayrimenkulün alımı, satımı ve kiralamasına bakıyoruz. Mesela bankalardaki teminat tarafına hiç bakmıyoruz. Çok net bir soru. Bu anlamda ben sorunuza soruyla cevap vereyim. Acaba Türk bankacılık sistemi ne kadarlık bir krediyle ne kadarlık bir teminatı şu anda bloke etmiş durumda? Şimdi bu hesaplanabildiği an bizim e, hiçbir e, başka alternatif sermaye piyasasına araca, aracına ihtiyacımız olmadığını göreceğiz. Çünkü az önce gördüğünüz grafikteki bütün büyük şehirler, bütün büyük ülkeler, büyük ekonomiler diyeyim. Büyük ekonomilerin altında yatan e, sebep şu: kendi gayrimenkul ekonomilerini ve alternatif e, sermaye piyasası aracı olma hüviyetini müthiş bir şekilde kurgulamış olmaları.
Hı hı.
Halbuki ilk yasayı da biz çıkardık dünyada Fatih Sultan Mehmet Han zamanında.
Hı hı.
Tapu yasası. Bizim tapu sistemimiz çok köklüdür, çok güçlüdür. Ha, değer kısmına gelirsek o biraz farklı ama bizim gayrimenkule dayalı bir enstrüman oluşturmamamız için hiçbir sebep yok. Belki de bunu bir milat kabul etmek lazım. Şu ana kadar hiç oluşturmadık çünkü.
Evet.
Ya büyük atıl bir ekonomi orada yatıyor. İnşallah onu e, bu duruma gelmeden daha kurtaracağız. Yoksa böyle giderse daha da eridiğini görürüz bu grafiklerin.
Hı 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 hı.
Evet.
Bir de işletme değerinden de bahsedelim isterseniz.
Evet. Konularımızdan bir tanesi de bu olacak. İşletme değeri. Bu ne demektir? Belki bu programın sonunda hep bir rakam vereceğiz. Ee, güzel de olacak. Şimdi işletme değeri dediğimiz zaman e, bizim bir gayrimenkulün kaç tip işletme değeri var? Örneğin e, bir gayrimenkul kira üretir. Bir gayrimenkul aidat üretir. Buna pasif gelir diyoruz biliyorsunuz. Şimdi pasif gelir ne? Dünyada şöyle bir ütopik bir dünya yaratılıyor ya. Deniliyor ki e, robotlar olacak, robotlar bizim yerimize çalışacak. Biz de onların yerinden para kazanacağız. Şimdi ben böyle düşündüğüm zaman mesela evler geliyor aklıma. Evleri biz aldık, yaptık. Bizim yerimize çalışıyor, aylık kira getiriyor bize. Bu evler bize aidat kazandırıyor. O aidatlardan e, işçi kardeşlerimiz e, verdikleri hizmetlerin karşılığını alıyorlar. Yani gayrimenkulün kendi içerisinde bir değer ürettiğini görüyoruz. Bu değeri yukarıdan aşağı sıraladığımız zaman kira değeri, teminat değeri, bunun mesela dep, hiç konuşmadığımız bir şey var. Burada konuşalım onu. Mesela e, Hava parası dediğimiz bir şey var değil mi? Çok da büyük para. Hava parası dediğimiz işletmecinin oraya kattığı değer demektir. Yani siz bir bina vardır, o binayı alırsınız. O bina ham halde hiçbir değeri yoktur. Siz oraya bir restoran yaparsınız, bir çekim merkezi olur. Bu çekim merkezi olan yerde artık hava parası olur. Yani biz ona, peki onu sermaye piyasası aracı, yani gayrimenkul okuryazarlığında nasıl söylememiz lazım? Sözleşme iptal bedeli. Yani eğer sözleşme iptal bedeli hava parasını ödediğiniz zaman sözleşme iptal olur, sizin olur. Şimdi bizim aslında çok canlı, korkunç bir piyasamız var. İnsanımız gayrimenkulden müthiş anlıyor. En az anlayan beyaz yakalılar. Onu da söyleyeyim buradan. Tespitlerimiz o. En çok onların ihtiyacı var gayrimenkul okuryazarlığına. Ama biz mesela şu an yastık altı paranın çıkmasından bahsediliyor. Değil mi? Yastık altı para ne zaman çıkar? Yastık altı para ya araba alırsanız ya ev alırsanız eşlerimizin altınlarına göz dikebiliriz.
Fırsat.
Yani şu altınları bir çıkar da işte bir araba alalım, bir ev alalım. Onun dışında hiçbir şey için kolay kolay o yastık altından o paralar çıkmaz. Çünkü gayrimenkul demek sınırları olan ve bize ait olan yaşam alanı demek. Şimdi seyircilerimizden e, şunları düşünmelerini e, talep ediyoruz. Gayrimenkul dediğimiz üstüne basılan her şey, yaşanılan her şey. Ne olur tek başına konut olarak görmeyelim. Tek başına konut olarak gördüğümüz zaman hem çok dar bir alanda kalıyoruz, hem çok dar bir ekonomiden bahsediyoruz e, ve genişleyemiyoruz, ileri gidemiyoruz. Halbuki az önce dediğimiz gibi düşünün, Türkiye'de devasa binalar var ve bunlar kira üretiyorlar. Ve bu kiraları biz mesela kira depozito fonumuz diye bir şeyimiz yok. Kiralara yönelik bir sertifikasyonlar, sigortalar çok yeni yeni geliyor bakın. Bu dijitalleştirmeyle, bu korona ile birlikte çok hızlanacak bunlar. O yüzden çok derin bir e, enstrüman alanı oluşacak. Onları da burada çok fazlasıyla konuşacağız zaten.
Yani yatırım, şimdi biz hep şunu konuşuyoruz, finansal piyasaların derinleştirilmesi ama aslında gayrimenkulü tek başına değerlendirdiğimizde oldukça derin bir şey, derin bir pazar.
Evet. Evet. Kesinlikle. Şimdi ne kadar derin bir pazar? Şöyle söyleyeyim. Şimdi e, bizim e, gayrimenkul şöyle yolda yürürken gördüğünüz A V M'ler e, yüz milyonlarca dolara yapılıyor. Yani o A V M'ler bazen kızıyoruz ediyoruz ama bunların imal edilmesi, binlerce insan çalışıyor içinde. Mesela benim oturduğum sitede iki bin beş yüz daire var. Şimdi ortalama bir Anadolu kasabasından daha büyük bir imalat olmuş. bir milyar dolara imal edilmiş A V M'ler var. Şimdi bunu sanayicilere söylediğiniz zaman çok algılanmıyor turizmcilere. Ama bunu biz finansal karşılığını koyamıyoruz. Sebebi şu. Çünkü bizde likiditasyon çok dar. Yani gayrimenkulün nakde, nakdin gayrimenkule dönmesi ikisi de çok derin bir alanda olmuyor. Örneğin e, ipoteklerde bunu görüyoruz. Bankalarımız e, yüz liralık bir e, kredi limiti için bin liralık teminat talep edebiliyorlar bizden. Niye? Çünkü onlara sunduğumuz gayrimenkulün e, likiditasyonu ile ilgili şüphe duyuyorlar. Aslında işin doğrusu şu, hiç ölçülmüyor.
Bizde likit olma durumu hiç ölçülmüyor. Çünkü onun da çok basit bir sebebi var. Basitleştirerek anlatalım. Örneğin likit piyasayı enformasyonla beslersiniz. Yani siz bir herhangi bir ticaret yapmak için bir bilgi alırsınız. Mesela bir internet sitesinden basit bir ayakkabı alacaksanız altındaki yorumları okursunuz değil mi? Şimdi bu enformasyonun likite dönmesidir. O enformasyondan, bilgiden mutmain kalırsanız, eğer ben bunu tamam burada bir olumsuz bir şey denmemiş derseniz nakdinizi ayakkabıya çevirirsiniz. O yüzden biz likit enformasyon ilişkisi deriz. Bunlar ikisi birbirlerine adeta aşıktırlar. Eğer bunlar birbirlerinden kopuk olurlarsa bu sefer başka durumlar ortaya çıkar. Mesela ekranda arkada yazıyor data. Mesela gayrimenkulle data tüyodur. Tüyo aleni olmayan datadır ve tehlikelidir. Şimdi dolayısıyla bizim enformasyon ve datayı birlikte sağladığımız noktada güven ilişkisi olacaktır. Güven ilişkisi de bir likiditasyon derinliği oluşturacaktır. Yoksa sermaye piyasası aracı yapabilmek için sizin bir piyasa yapıcıya ihtiyacınız var yoksa.
Evet. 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 Şimdi e, gayrimenkul ekonomisinde biz aynı zamanda izleyicilerin gayrimenkulleriyle ilgili merak ettiği soruları da yanıtlayacağız.
Evet, evet.
Biraz ona da açıklık getirelim. Şimdi örnek bir sorumuz da var hatta Ayşen Hanım'dan gelen soruya bir bakalım isterseniz. E, Ayşen Hanım'ın sorusu şöyle: özel bir şirketin risk bölümünde e, çalışıyorum. İstanbul'da son altı ayda düşüşe ve durağana geçen yerler nerelerdir? Kadıköy'de durum nedir? Diye bir soru var.
Evet, evet. E, şimdi bu tür soruları bundan sonra e, programımızda e, Şevki Çatladı gayrimenkul analistimiz tek tek cevaplayacak. E, maillere gelen sorulara da cevaplanacak. E, şimdi bu sorumuzu ekranlarımızda, e, şimdi bakın altı aylık değer değişim haritasına bakacağız.
Hı hı.
İsterseniz şöyle yapalım.
Haritalar üzerinden gideceğiz aslında.
Evet, evet. İsterseniz şöyle yapalım. Bu programda bundan sonraki programlarda nasıl davranacağımızı anlatalım.
Hı hı. Hı hı.
E, seyircimize de bu anlamda e, raporunu iletelim. E, arkadaşlarımız e, iletirler. Ama nasıl grafiklerle bakacağız ve bakın ne kadar basit okunuyor aslında. altı aylık değer değişim haritasında İstanbul'a baktığımız zaman bize beş ayrı alanda e, durağan yükseliş ve düşüşün olduğu alanları gösterecek. Yani seyircilerimiz bize hiç gitmediğimiz yerle ilgili bir soru soracaklar.
Hı hı.
Biz de hiç gitmediğimiz yerlerle ilgili haritalara ve dataya bakarak, piyasadan yaklaşılarak, bazen piyasaya bağlanarak canlı yayında oranın en iyi emlak danışmanına, değerleme uzmanına bağlanarak o gayrimenkulle ilgili bir yorum alacağız.
Hı hı.
Bu detayda bir yorum alacağız. Bakın şu an ekranda değer değişim haritasını görüyoruz. Bu, e, bu ülke, ülkemize kattığımız, bu ülkenin mühendislerinin, çocuklarının geliştirdiği çok yüksek teknoloji haritaları ve çok canlı. Arkada gördüğünüz harita elle yapılmıyor. Yani bu harita bir PowerPoint düzleminde verilmiyor. Ben bu anlamda herkese de bu soruyu da cevaplarken bir sonraki şeye geçersek, bir sonraki. Bakın Kadıköy'e iyice yaklaştık. Turuncu olan bir alanda kaldık. Şimdi e, bu turuncu olan alan altı aylık Değer içerisinde ki bu koronadan öncesinden bahsediyoruz. Stabil bir değer olduğunu görüyoruz. Turuncu rengimizin stabil olduğunu hatırlayacağız programımızda.
Hı hı.
Yeşil olduğu zaman biraz daha sevineceğiz çünkü demek ki fiyat artıyor.
Yükseliyor.
Kırmızı, daha böyle koyu kırmızıya doğru bir şey gidersek işte orada pik yaptı. Hatta biraz da aşağı düşmeye başladı olarak göreceğiz ama bakın haritadan ne kadar basit bunu algılayabiliyoruz. Seyircimize şu anda gayrimenkulün durağan duruma geçen bir bölgede olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Hı hı.
Evet. Bir sonraki şeye geçersek.
Bu, bu haritalar üzerinden aslında e, herkes konutuna gitmeden, belki şu anda bu, buna çok daha fazla ihtiyacımızın olduğu bir süreçten geçiyoruz koronavirüs nedeniyle.
Tabii.
E, artık sevdiklerimizi bile göremiyoruz ki yatırım aracımızı, e, gayrimenkulümüzü görmeye gidelim. Böyle bir süreçte e, gayrimenkulümüzle ilgili son durumu, son gelişmeleri, belki kentsel dönüşümü e, içeren bir bölgede belki e, gayrimenkulümüz böyle bir süreçten nasıl etkileniyor, e, önümüzdeki dönemde nasıl bir e, seyir bekleyebiliriz? Bunları bile Gaboras'tan an be an öğrenebiliriz ve bu programda da izleyicilerimize bunu aktarabileceğiz.
Tabii. Tabii. Şöyle yapacağız. Gayrimenkul ekonomisini tam izah edeceğiz. Mesela bakın burası, bir geri gelebilir miyiz arkadaşlar? Bir geri gelebilir miyiz? Evet. Konut son altı aylık dilimde arzda yükselişte, fiyatta düşüşteymiş burası.
Hı hı.
Yani arz piyasaya e, müteahhitlerimizin verdiği veya emlak danışmanlarının sunduğu arzda bir yükseliş var.
Hı hı.
E, fiyatta da düşüş var. Muhtemelen siz ve ben bu sokaktan hiç geçmedik.
Son altı ayda.
Hiçbir bilgimiz yok.
Evet.
Ama son altı ayda ki on iki ay yirmi dört aya da bakabiliriz. Devam edelim lütfen arkadaşlar. Bunları canlı yayında bu şekilde anlatacağız.
Hı hı.
yedi bin beş yüz yirmi üç T L ama kira dönüşü çok uzun. üç yüz kırk bir ay. Mesela beş yüz yirmi üç aralığında olduğunu görüyoruz.
Metrekare değeri yedi bin beş yüz yirmi üç lira, kira dönüşü ise üç yüz kırk bir ay.
üç yüz kırk bir ay. Mesela çok yüksek kira dönüşü var. O yüzden burada bir yatırım yapma niyetinde olan e, kişiler varsa e, mal sahibine de bu anlamda bilgi verelim veya teminat alınmışsa buranın kira dönüşü üç yüz kırk bir ay.
Hı hı.
Ki bizim için ideal biliyorsunuz iki yüz kırk iki yüz altmış ay arasıdır.
Hı hı. Bu bilgiler nasıl ediniliyor?
Şimdi bu bilgiler e, Big Data, yapay zeka.
Çünkü biz bir konut alırken gideriz bölgedeki emlakçıya belki danışırız ya da tanıdıklarımıza danışırız.
Evet.
Ama bu çok şeffaf ve sağlıklı bilgi veriyor bize.
Evet.
Bu bilgiler nasıl ediniliyor?
Şimdi e, dünyada büyük bir devrim yaşanıyor. Geçen sene bunları hep konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
Bunları yapacağız, edeceğiz dedik.
Hı hı.
Şu ana kadar elli altı milyon kez sorgulanmış sistemlerimiz. elli altı milyon kez. Bu bir, hakikaten e, çok gurur verici bir durum. Şu anda biz e, korona sebebiyle evde kal kampanyasını da destekleme adına e, biz evde kal artı evden çalış diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Evden çalış diyoruz.
Hı hı.
E, E, uygulama marketlerde e, Gaboras'ın gayrimenkul borsasının ücretsiz, tamamıyla ücretsiz, tamamıyla insanları evden teminatlarını, gayrimenkullerin ki burada sorulan soru bir teminatla ilgili, bir riskle ilgili.
Evet.
Oturdukları yerden hiç çıkmadan bir ön bilgi alabilmeleri için Tapusor Application'ı indirebilirler. Tamamen ücretsizdir. Çok güçlü bir motordur. Çok iyi bir yapay zekadır. Bu ülkenin mühendisleri tarafından da geliştirilmiştir. Ve oradan ücretsiz bir şekilde az önce söylediğiniz kentsel dönüşüm, tapu satışları, imar bilgileri ve fiyat hepsini öğrenebilirler.
Evet.
Ee, bu da bizim e, bu programdan hediyemiz olsun diyelim.
Evet, peki. Ee, yani bu ilk programda biraz daha bundan sonraki programlarda neler olacağını biraz daha detaylı konuşmuş olduk.
Evet.
Ve gayrimenkul teriminin de aslında neler içerdiğini biraz daha izleyicilerimize anlatmış olduk. Şimdi bu haftalık noktalayalım. Bir sonraki haftada aslında biraz daha detaylandırarak izleyicilerden gelen soruları yanıtlayacağız.
Tabii.
Çok teşekkürler Kurtuluş Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun inşallah programımız.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Evet, gayrimenkul ekonomisini noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.